Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giren insansız hava aracı Baha'yı yerinde görüntülemiş ve dünkü bültenimizde de ekranlarınıza taşımıştık. Havelsan'da dikkat çeken bir başka hava aracı daha var. Baha'nın yeni versiyonu adı Bulut. Oldukça gelişmiş özelliklere sahip ve ilk kez A T V Haber görüntüledi Bulut'u.
Şu anda bu içten yanmalı motorlu e, insansız hava aracımız yaklaşık altı saat gibi bir havada kalma süresi var.
altı saat boyunca bölgeyi köşe bucak gözetliyor, teröristlere nefes aldırmıyor. Her türlü hava şartlarında hassas görüntüleme özelliğiyle anlık bilgi aktarıyor. Yeni envantere giren Bulut, Mehmetçiğin gücüne güç katıyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan ve diğer muadillerinden en önemli farkıysa bulut altında görüntüleme, hassas görüntüleme yapabilen bir insansız hava aracı ve şu anda biz Bulut'un üretildiği tesislerdeyiz. Küçük bir insansız hava aracı olma özelliğine sahip ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın özel isteği ve talebi doğrultusunda üretildi, üretilmeye de devam ediyor.
yüz metrede de veya işte on bin, on beş bin fitte de anlık olarak görüntü aktarımı yapabiliyor. Dolayısıyla buradaki ana sistemin ana noktası kapalı havalarda, bulutlu olabilir, farklı tip hava şartları olabilir. Bu hava şartlarında da istediğiniz seviyeye uçağı indirip ve istediğiniz seviyeye kaldırarak istediğiniz noktada istediğiniz görüntüyü alabilme kabiliyetine sahipsiniz.
Bulut'un en önemli yeteneği zorlu hava koşullarında bile inlerinde tespit edilen teröristleri bulut altında da görüntüleyerek anlık bilgi aktarması. Bu sayede de hainlerin kaçma ihtimali ortadan kalkmış oluyor.
Şu andaki yaptığımız çalışmalarda da gördük ki uçağımız her seviyede, her türlü hava koşullarında aktif olarak görev yapabiliyor.
Yerli firmalar tarafından üretilen Bulut envantere yeni girdi ancak uzun süredir sınır ötesinde aktif olarak kullanılıyor.
Bulut'un yerlilik oranı yüzde kaç?
Şu anda bu insansız hava aracımızın yerlilik oranı yaklaşık yüzde seksen yedi civarında. Burada özellikle kamera ve motor noktasında tamamen yerli üretim.
A T V Haber ekibi Ocak ayında yaptığı Kuzey Irak'taki üs bölgesi haberlerinde henüz deneme aşamasında olan Bulut'un teröristleri izlediğine şahit olmuş ancak gizlilik gerekçesiyle o görüntüleri paylaşmamıştı.
Keşif ve gözetleme her an, her saniye teröristlerin üzerinde. Adeta Mehmetçiğin gözü teröristlerin ensesinde ve burada insansız hava araçlarıyla pek çok operasyon yönetiliyor ve bu operasyonlarla da hem Buradaki Mehmetçiğin güvenliği sağlanıyor hem de komuta kontrol merkezinden buradaki görevler merkeze iletiliyor. Baha Bulut'un habercisiydi. Bulut yeni geliştirilecek olan veya talep doğrultusunda tabii diye sorayım bunu, bir ürünün habercisi mi?
Tabii bu bizim e, Baha'dan sonra çıktı ama bunun e, farklı e, varyasyonları da önümüzdeki dönemde e, görüyor olacağız.